Yani şimdi peki biz e, konuşuyor muyuz? <laughs>
Konuşmuyor muyuz?
Ya <laughs> öyle demek istemedim yani. E, görüşüyor muyuz?
<laughs> Çıkıyor muyuz mu?
Ha ha çıkıyor muyuz?
Yani işte bir nevi.
Allah.
Senden bir şey isteyeceğim ama.
Sen iste benden.
Biz böyle birbirimizden emin olana kadar kimseye hiçbir şey söylemeyelim, tamam mı?
Yok. Yok. Kimseye bir şey söylemek yok. Şş, tıp. Yok. <laughs>
<laughs> O zaman geldik evime.
Geldik.
Teşekkür ederim beni bıraktığın için.
Ne demek? Ne demek? Yani sırtımda taşımadım ki. Ama sırtımda taşı desen ben sırtımda da taşırım.